ayına kadar da birinci olan genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. Şu an bizde 6 tane dernek var. Tabii biz bununla ilgili çok sayılara takılmıyoruz. Biraz dernekçiliği, sivil toplum hareketini biraz daha kaliteli hem yaparak hem öğreterek bir faaliyetler içerisinde olmayı düşünüyoruz. Şu an 6 tane dernekten 18 tane kurucular kurulu olarak geçici yönetim oluşturarak faaliyetlerimiz devam ediyor. Bir araya gelemesek de her hafta cumartesi günü 17.30 ile 19.30 arası telekonferans sistemiyle yine yapacağımız faaliyetlerimizi, planlarımızı istişare ederek
Teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz.
evet, kesinlikle. Tabii bu süreç bize Murat Bey bunu da öğretti. Yani illa çok hızlı gündemlerde bir araya gelmektense bu tür programları kullanıp en azından karar alma noktasında da kararlarımızı çok rahatlıkla alabileceğimizi gösterdi bize bu süreç. Birinci olan genel kurulumuz Ağustos ayında yaptıktan sonra 15 kişilik bir yönetim kurulu kadromuzla beraber 3 yıllık bir süreyle faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu içerisinde tecrübeli dernekler var. Daha önce federasyonculuk yapmış, federasyonların içerisinde bulunmuş, yıllar yılı Ünye Sivil Toplum Hareketi'ne öncülük etmiş derneklerimiz var. Üçpınar Derneğimiz, Kadılar Köyü Derneğimiz, Saraycık Köyü Derneğimiz, Çiğdem Köyü Derneğimiz, Çınarcık Köyü Derneğimiz, Düzköy Köyü Derneğimiz olmak üzere 6 tane aktif olan derneğimiz var. Yerimiz şu an Bahçelievler sınırı içerisinde E5 üzerinde binamız. İnşallah Ünyelilere, Ordulara daha iyi hizmet